Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi ilmek atışınızı biraz yavaş yapabilir misiniz diye. Hemen onunla ilgili bir video hazırlamak istedim sizlere. Şöyle bakın, söktüm zaten. Hemen ilmeklerimi atacağım. Şimdi normalde ilmeklerimizi atarken biz ne yapıyoruz? Özellikle ilmekleri attıktan sonra ipim kısa geldi, uzun geldi şeyini ortadan kaldırabilmek için kolay bir yöntem var. Öncelikle yaptığım işlem şu. Kullanacağım şiş ve iple hemen şöyle bir tur atıyorum, buna bir diyorum. Ama daha uzun şöyle bir bıraktığım alan var, bakın. Şuradaki alan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmeği döndürüyorum. Şimdi ilmeğimi ben bu sefer tek şiş üzerinden atacağım için ne yaptım? Hemen tek şiş üstünden çalıştım. Ama bunu iki şiş ilmek üstüne atacaksam eğer bu işlemi iki şişle yapacağım ki ilmek alışım, yani bu şişlerin üstünde duran ilmekler iki şiş üstünde dursun. Genellikle büyük projeler çalıştığımız için 10 ilmek yeterli olacaktır. Mesela bunu 10 kere katladığımız zaman 100 ilmek edecektir karşımızda. Ama daha küçük bir projeler çalışacaksınız eğer 5 ilmek döndürmeniz yeterli olacaktır. Şimdi bakın, şuradan bıraktım. Burası benim 10 ilmeklik ve artı ilmeklik alanlarımdan bir tanesi. Hemen ikiye katladığım anda burası benim 20 adet ilmek çalışacağım alanı gösteriyor şu şekilde. Ne yapıyorum? 20 ilmek çalışacağımı varsayarak hemen ilmeğimi hazırladıktan sonraki alandan şöyle bir çarpı yapıp buradan ilmeği çekip alıyorum ve şişime aktarıyorum. Burayı sıfırlıyorum. Bu benim birinci ilmeğim. Burada yapacağım işlem şu. Kısa olan taraf benden tarafta olacak. Uzun taraf, yani ipe bağlı olan taraf da karşı tarafta. Şöyle bakın. İlmekleri şu şekilde konumlandırıyorum. Bu ipe bağlı olan taraf, bu tarafta ölçü olarak çalıştırdığım alan. Hemen işaret parmağımın, bakın buradan gelen ve dönen ipten bir tane ilmek alıyorum. Getiriyorum. Şu şekilde alıyorum ve bunu bir ilmek olarak attığım anda burayı sıkılaştırabilmek adına şunu çekiyorum. Tekrardan aynı işlemi tekrarlamış oluyorum. Bakın. Aslında çok kolay. Şöyle. Yaptığım işlem hep aynı. Tabii bunun çeşitleri var aslında. Yani kullanacağım projeye uygun. Bazen bunu şu şekilde aldığım da oluyor. Bunu da bu şekilde aldığım oluyor. Bunu getiriyorum bu sefer şuradaki alandan alıp bakın bu sefer karşı taraftan getiriyorum.
Bu sefer buradakini çekiyorum. Görüyor musunuz? Tekrardan gösteriyorum. Bakın şu şekilde ve bu sefer bunu karşı taraftan alıyorum. Bu şekilde çekiyorum. Onun dışında şöyle şu taraftan aldığım var. Şu şekilde alıp bunu buradan geçirip çalıştırdığım var. Bakın üçüncü şekil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunlar hepsi birbirinden farklı duruyor aslında şu alt kısımlar olarak baktığınızda. Bakın ilk 3 ilmeğim, şuradaki 3 ilmeğim, şuradaki 3 ilmeğim. Yani hepsi birbirinden farklı duruyor. Önemli olan hangi projede nerede çalışacağınızı sizlerin bilmeniz.